Süper kahramanlar. Gözümüzde canlanan şey belli, değil mi? Pelerinler, lazer saçan gözler, duvarlara tırmanan insanlar. Ama ya size desem ki asıl süper kahramanlar, hani o efsanevi olanlar, binlerce yıl önce tam da burada aramızda yaşıyordu. Üstelik hiçbir doğaüstü güçleri falan da yoktu.
İşte bu anlatıda tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Antik çağın o inanılmaz figürleri sadece birer efsaneden mi ibaretti? Yani tamam, Herkül'ü, Aşil'i falan mitolojide bırakalım ama gerçekten tarih sayfalarına geçmiş, akıl almaz yetenekleri olan insanlar var mıydı?
Cevap kısa ve net, evet. Hem de nasıl vardı. Ama işin en can alıcı noktası ne biliyor musunuz? Bu süper güçlerin kaynağı ne sihirli bir iksirdi ne de tanrıların bir lütfu. Hayır. Bütün o güç tamamen insan potansiyelinin ve iradesinin sonuna kadar ama gerçekten sonuna kadar zorlanmasından geliyordu.
Şimdi gelin bu inanılmaz yetenekleri biraz daha yakından tanıyalım. İlk olarak belki de en etkileyici olanıyla başlayalım, zihnin sınırlarını yerle bir edenlerle. O dönemde sahip olabileceğiniz en büyük zihinsel süper güçlerden biri kesinlikle hiper hafızaydı. Yani ne demek bu? Neredeyse fotoğrafik, bir kere gördüğünüzü ya da duyduğunuzu asla unutmadığınız bir hafıza. Ve bu alanın zirvesindeki isim, hikayesiyle bizi şaşkına çevirecek olan Kioslu Simonides.
Peki Simonides'i bir efsaneye dönüştüren neydi? Bellek Sarayı dediğimiz inanılmaz bir tekniği bulması. Hikaye şöyle. Simonides bir ziyafetteyken bir anlığına dışarı çıkıyor ve tam o sırada o devasal salonun tavanı çöküyor. İçerideki herkes hayatını kaybediyor. Aileler sevdiklerini teşhis bile edemezken Simonides devreye giriyor, gözlerini kapatıyor ve zihninde o salona geri dönüyor. Kimin masanın tam olarak neresinde oturduğunu bir bir hatırlayarak enkaz altındaki herkesin kimliğini belirliyor. İşte bu bilgiyi mekana dönüştürme sanatı.
Peki ama nasıl çalışıyor bu bellek sarayı? Aslında mantığı şaşırtıcı derecede basit. Şöyle düşünün, zihninizde çok ama çok iyi bildiğiniz bir yer canlandırın. Mesela kendi eviniz. Tamam mı? Şimdi hatırlamanız gereken şeyleri alın ve zihninizde o evin odalarına, eşyaların üzerine tek tek yerleştirin. Mesela alışveriş listesindeki sütü mutfak masasına, ekmeği koltuğun üzerine koyun. Sonra bilgileri hatırlamanız gerektiğinde ne yapacaksınız? Basit. Zihninizde evinizin içinde bir tur atacaksınız. O kadar. Soyut veriler bir anda elle tutulur hale geliyor.
Peki bu tekniğin bir sınırı var mı? Valla varsa bile epey yükseklerde. Mesela Roma'da bir generalin emrindeki tam 20 bin askerin her birinin adını tek tek bildiği söylenir. 20 bin. Düşünsenize o anı. Bu sadece ne kadar da zeki dedirtecek bir gösteri değil ki. Bu savaş meydanında her bir askerine adıyla seslenebilen bir komutan demek. Bu inanılmaz bir sadakat, müthiş bir moral ve tabii ki devasa bir stratejik avantaj demek.
Zihnin o baş döndürücü koridorlarından çıkıp şimdi de bambaşka bir alana inelim, saf, katıksız fiziksel güce. Öyle bir güç ki günümüzün elit sporcularını bile kıskandıracak cinsten.
Ve bu devler arasında bir isim var ki adeta bir efsane. Krotonlu Milo. Dile kolay tam 6 defa olimpiyat şampiyonu olmuş bir güreşçiden bahsediyoruz. Ama Milo'yu Milo yapan sadece kasları değildi. O aynı zamanda o kasları nasıl inşa edeceğini çok iyi bilen bir dahiydi.
Peki neydi onun sırrı? İşte o dahiyane yöntem. Milo küçük bir buzağı buluyor ve onu her gün sırtına alıp taşıyor. Her gün. Buzağı günden güne büyüyor, ağırlaşıyor. Milo'nun taşıdığı yük de onunla birlikte doğal bir şekilde artıyor. 4 yıl sonra ne oluyor dersiniz? O minik buzağı dev bir boğaya dönüşüyor. Ve Milo, o da o dev boğayı sırtında taşıyabilen bir deve. Bu yöntem, bugün modern fitness'ta aşamalı yükleme dediğimiz prensibin antik çağdaki ilk ve en saf hali.
Ama Milo'nun olayı sadece kaba kuvvet değildi, kontrol de vardı. Bakın şu anlatılan hikayeye. Milo tek eline bir nar alırmış. Onları o kadar sıkı tutarmış ki kimse gelip elinden çekip alamazmış. Ama aynı zamanda o kadar hassas tutarmış ki narın tek bir tanesi bile ezilmezmiş. İşte bu. Bu kaba kuvvetin çok ötesinde bir şey. Bu mutlak kas hakimiyeti, güç ve zarafetin mükemmel dansı.
Tabii herkes Milo gibi gücünü yıllar içinde sabırla inşa etmiyordu. Bir de Taşozlu Tiagenis gibi doğuştan gelenler vardı. Anlatılan o ki bu adam daha 9 yaşındayken şehrin meydanındaki tonlarca ağırlıkta bir bronz heykeli görüp beğeniyor ve omuzlayıp evine götürüyor. Yani evet, bazıları da bu inanılmaz potansiyelle dünyaya geliyordu.
Tamam, zihinsel güç dedik, fiziksel güç dedik. Peki bu ikisini bir arada tutan, hepsinin temelindeki o asıl güç neydi? İşte üçüncü ve belki de en önemli süper güce geldik, disiplin. Ama öyle böyle değil, sarsılmaz bir disiplinle çelikleşmiş bir irade.
Disiplin deyince de tarihte akla tek bir yer gelir, değil mi? Spartalılar. Onların Agoge ismini verdikleri o meşhur eğitim sistemi. Bu sistemin amacı insan yetiştirmek değil de canlı bir silah dövmekti. Soğuğa, açlığı, bitmek bilmeyen acıya karşı hissizleşen bedenler. Korku nedir bilmeyen, tereddüt etmeyen zihinler. Sonuç ne oldu? Savaş alanında asla yorulmayan, asla pes etmeyen, zihnen asla kırılmayan o efsanevi savaşçı topluluğu.
Peki, hafızasıyla Simonides, gücüyle Milo, iradesiyle Spartalılar. Bütün bu unutulmuş kahramanların hikayesi bugün bize ne söylüyor? Onların mirası ne?
Aslında her şey şu basit tabloda özetleniyor. Bakın, Simonides'in süper gücü neydi? Hiper hafıza. Kaynağı ne? Zihinsel eğitim. Krotonlu Milo'nun süper gücü neydi? Fiziksel güç. Kaynağı ne? Aşamalı antrenman. Spartalılar, dayanıklılık. Kaynağı sarsılmaz disiplin. Fark ettiniz mi? Hiçbirinin kaynağında sihir, büyü, ilahi bir güç yazmıyor. Sadece yöntem, adanmışlık ve çelik gibi bir irade var.
İşte bu yüzden onlar gerçek kahramanlardı. Çünkü onlara güçlerine bir tanrı hediye etmedi ya da sihirli bir örümcek ısırmadı. Onlar kendi süper güçlerini akılla, alın teriyle ve iradeyle, tırnaklarıyla kazıyarak kendileri inşa ettiler. Aslında bugün çizgi romanlarda hayran olduğumuz o pelerinli kahramanların ilham kaynağı da mitolojik masallar değil, tam da bu insanlar.
Ve tüm bunlar aklımıza kaçınılmaz o büyük soruyu getiriyor. Bir düşünün, eğer onlar binlerce yıl önce bugünkü imkanların zerresine bile sahip değilken insan potansiyelini bu akıl almaz seviyelere çıkarabildiyse, bizim bugünün bilgisiyle ve teknolojisiyle gerçek sınırlarımız nerede? Belki de asıl süper güç tam da bu sorunun cevabını aramaya cüret etmektir.